CHP lideri Özel, grupta Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyecek yeni yürüyüşün ilk günündeyiz diyerek aday tespit sürecini başlatırken, partili kurmaylar bir önceki seçimde yaşadıkları altılı masa sendromuna dikkat çekerek süreci bu kez son dakika bırakmayacaklarını söyledi. Şu altılı masa denince dikkatimi çekiyor. Altılı masada ne vardı? Kemal Kılıçdaroğlu ne demişti? Güçlendirilmiş parlamenter sistem için altılı masayı kurduk. Çok güzel. Ayda bir gün yapıyorlardı. Altın günü böyle. İlk önce çeyrekle başladılar. Biraz ironik konuşacağım da onun için. Biraz çeyrekle başladılar. Yarıma geçtiler, tam geçtiler, Hatay'a geçtiler, Reşat'a geçtiler. Sonra günler devam ederken de menüler değişti. Vatandaş açken onlar böyle menüde güzel şeyler yiyorlardı. Olay döndü, güçlendirilmiş parlamenter sistemden Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması sistemi altılı masa oluverdi. Meral Akşener hop oturdu hop kalktı. Bir gitti tam gitti. Ondan sonra tabii ki golü yedi altılı masa. Şimdi CHP'de altılı masa sendromu var. Tekrar böyle bir şeyler oluşturursunuz, bir gruplar oluşturursunuz. Sonra da bir önceki seçimde yaşadıkları altılı masa sendromunu tekrar yaşamayalım diye tepki göstermeye başladılar. Yani burada altılı masa hikayesi yeni bir masayla Cumhuriyet Halk Partisi'ne yine seçim kaybettirmesin. Meral Akşener orada dik dursaydı, Meral Akşener orada tam uyum sağlasaydı, Kemal Kılıçdaroğlu da çok fazla dayatmasaydı, doğru bir adayla çıksalardı, bugün Cumhurbaşkanlığı koltuğunda belki de Erdoğan değil bir başkası oturacaktı. Siyasi taktikler, stratejiler gerçekten göründüğü gibi değil. Kapalı kapılar arkasında neler görüşüyor? Bizden bu. Gitmez karşıya dediğiniz insanlar çok şey yapabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Buna biz siyasette omurga diyoruz, omurga. Siyasetçi omurgalıysa problem yok. Ama omurgası bozuk insanlar varsa siyasette yanar döner. Yani fırıldak sistemi dediğimiz, hani fırıldak var ya, dönüyor ya böyle. Onun gibi siyasetçiler de günümüzde oldukça var. Buna da dikkat etmek lazım.